Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size TikTok'tan şifresiz TikTok izlenmesini öğreteceğim size. Arkadaşlar şimdi bu uygulamayı indirdikten sonra istediğiniz kadar kasabilirsiniz görünmeyi. Ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Ücretsiz, hiçbir şey gerek yok. Sadece uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar Tweet Liker. Bu hesaba giriyorsunuz. TikTok Tools diye en baştakine basıyorsunuz. Instagram da var. Diğer çeşitleri de var. Hemen bir dakika. Hesabıma bakayım. Hesabımızı buluyoruz öncelikle. Burada zaten süre var. 10 saniye. Bekliyoruz 10 saniye. Basıyoruz bu maviye. Arkadaşlar. Burada Out Names. Buna basıyoruz. Bir 10 saniye daha bekliyoruz arkadaşlar. Bir daha basıyoruz mavi butona. Evet, videolarımız çıktı. Şu an iki tane video attım. İkisi de 10K'da. Mesela bu en baştaki video. 2000. En fazla 2000 tane yollayabiliyorsunuz. Güzel yani, idare eder. Diğer paylaştığım uygulamada 10K yollayabiliyorsunuz. Bunda 12 saat sonra bunda takipçi de kasabilirsiniz. Fotoğraf beğenme de kasabilirsiniz arkadaşlar. Ama 12 saat sonra yani. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Yenileyelim hemen TikTok'umuzu. Evet. 11.06 oldu. 2K yolluyor arkadaşlar. Şimdi 5 dakika sonra 12K, 13K kendi kendine yükseltiyor. Ama saniye başı hani yollayabiliyorsunuz. Hani diğer bir uygulamam daha var. Bu mesela Fre. Bundan da yapabilirsiniz. Bu daha güzel. Bak bundan bağlantıyı kopyalayın arkadaşlar. Bu da diğer videoya yapalım.
Bağlantıyı kopyaladık. Ben robot değilim. Evet, yaya. En baştakine giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Video çıktı. Bizim video mu? Evet. Bu video şimdi arkadaşlar mavi butona basıyorsunuz. Şu an gönderdi. 10K yolladık. Bakın şimdi yenileyim. Yenilenmedi. Şimdi bakayım. Düşmedi. Hemen baştan deneyelim. Saniyesi var arkadaşlar bunun. Saniye içinde yani yapılabiliyor. Bak. Şimdi yollanmadı ama evet, şimdi yollandı. Başarıyla görüntülendi diyor. Bu mesaj geldikten sonra yolluyor işte arkadaşlar. Bu daha güzel. 2 dakikada bir yollayabiliyoruz. Bak şu an 21K oldu. Gördünüz mü? Herkese teşekkürler. Erzurum'dan selamlar. Hepinizin ileride bir güzel bir hileci olmanızı dileğiyle. <laughs> Kendinize iyi bakın.